Evet arkadaşlar, bugün Yunus'a uyurken eşek şakası yapacağız. İlk önce yüzüne tıraş köpüğünü sıkacağım. Kalktığı zaman pastayı suratına yerleştireceğim. Sonra sakinleştirmek için ona su verdiğimde tuzlu su içtiğinde püskürecek. Çok güzel bir şey bizi bekliyor. Hadi başlayalım. Evet, ilk önce tıraş köpüğünü sıkacağız. Tepki yok. Yunus. Yunus. <laughs> Kanka.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
<laughs>
Ne oldu oğlum bu ne?
Kanka ne oldu?
Ne yaptın oğlum ya? Manyak mısın? Ya salak mısın oğlum ya?
Sakin kanka.
Bu ne oğlum ya? Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Salak mısın oğlum? Abi ne yapıyorsun ya?
Kanka sakin. Sakin.
Ne yapıyorsun ya?
Evdekiler uyuyor, sakin bak.
Oğlum manyak manyak akşam günü manyak mısın gece gece ya?
<laughs> Kanka.
Bu ne abi ya? Ne yapıyorsun ya?
Uyurken eşek şakası yaptım sana.
Oğlum salak mısın sen? Manyak ne yapıyorsun ya?
Dur kanka sakinleş, tamam tamam. Bu kadar ciddi tepki vereceğini bilmiyorum.
Bir şey ver, sileyim şunu. Bak çıldırdım.
Al kanka. Bu kadar sinirleneceğini bilmiyordum ya.
Ver bir daha bir şey ver.
Al kanka dur. Buyur.
Salak mısın oğlum? Bir de video mu çekiyorsun sen ya?
<laughs> Buyur kanka.
Baksana yastığımı attın, gecenin bir köründe ya.
Al sakinleş ya, bir su iç kanka.
Oğlum manyak manyak işler yapıyorsun ya.
Kanka bu kadar sinirleneceğini bilmiyordum ya.
Oğlum bunun neyine sinirlenmeyeceğim kardeşim ya? Üstüme başıma bak ya.
Al bir su iç kanka. En iyisi sen.
Oğlum buna ne kattın? Ya Rıza ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın ya? Oğlum üstüme başıma bak ya, ne yapıyorsun oğlum bir Ama abi ya şöyle şeyler yapma ya.
Kanka tamam ya. A- abartıyorsun ama.
Bir şey ver, ver bir peçete ver. Ne abartıyorsun ya? Baksana şu halime ya.
Temizlendin mi kanka? <laughs>
Temizlendim kardeşim. Ee, yalnız biliyorsun benim adım Yunus'sa ben bu e, şakanın altında kalmayacağım.
Ve bunun intikamını senden çok kötü alacağımı biliyorsun değil mi?
Kanka o zaman elinden geleni ardına koyma, tamam mı? Hiç sıkıntı yok.
Görüşeceğiz kardeşim. Görüşeceğiz seninle.
Tamam. Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. Kanala abone değilseniz abone olmayı.
Ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.